Vakıf Katılım, Tarihte Yürüyen Adam'la vakıf eserlerimizi sunar.
Tarihte Yürüyen Adam'la Vakıf Eserlerimiz programında Şehzade Camii'ndeyiz. Bugün İstanbul'un tam olarak ortasındayız. Dünya kocaman bir devlet olsaydı başkenti hiç şüphesiz İstanbul olurdu. Bu bize şunu ifade etmektedir. Aslında Evliya Çelebi'nin de meşhur seyahatnamesinde ifade ettiği üzere biz buranın, şu yeşil taşın tam olarak buranın İstanbul'un tam ortası olduğunu bilmekteyiz. İstanbul'un ortası olmaklığı ne demek? Bunu biraz sorgulayalım. Şu noktada biz İstanbul'un aslında bugünkü sınırlarından çok daha küçük, tarihi yarımada olarak bilindiğini biliyoruz. Bu noktada İstanbul tarihi yarımada olarak ölçülüp hesaplandığında Evliya Çelebi'ye göre burası onun tam olarak ortası. Burası Bizans döneminde de Roma döneminde de İstanbul'un tam olarak ortası olarak kabul edilmiştir. Bu aslında bize şunu vermektedir. Şehzade Camii ve Külliyesi'nin bir köşesinde Mimar Sinan'ın ilk Salatin Camisi olmak özelliğini de sahip olan bu camide aslında bu nokta çok önemlidir. Bu bize aslında şunu söylemektedir. Kendinizden önceki büyük medeniyeti, kültürü aşmak istiyorsanız onun var olduğu mekanlar üzerine yeniden inşa etmek zorundasınız. Tam olarak burada Şehzade Camii'nde bugün Osmanlı'nın 16. yüzyılına, Kanuni'nin evlat acısına ve kendi adına başlattığı ve daha sonrasında vefat ettiği için Şehzade Mehmet adına tamamlanan bu külliyeyi hep birlikte gezelim.
Her mekan toplumunu var eder ve her toplum kendi mekanını var eder. Bugün İstanbul'un kalbi Fatih'te Şehzade Camii'ndeyiz. Şehzade Camii'nin bir kapısında bu camiyi, tarihi, kanuniyi, evlat acısını ve kocaman bir külliyeyi hep birlikte anlamaya çalışacağız. Fakat bu noktada durmamın bir sebebi var. Bugün sizlere aslında bir mekanın kevn kelimesinden gelen oluşu ve varoluşu ifade eden bir düzlem olarak mekanı anlamak için bazen sonrasında ya da yapıldığı dönemde kendisini süsleme yani tezyini olarak devam ettiren, mekanın bu varlığı olarak devam ettiren bir şeyden bahsetmek istiyorum. Camilerimizi süsleyen birçok levha, birçok hat sanatından örnekler mevcuttur. Bunların yanında kalem işçilikleri ve diğer süsleme sanatları da her zaman bir caminin varlığını devam ettirmesi için aslında hep ola gelmiştir. Fakat bu kapıda yukarıda tam olarak arkamda görmüş olduğunuz şuradaki ayet-i kerime, Kur'an-ı Kerim'den alıntılanan ayet-i kerime aslında birçok camide her zaman kullanıla gelmiştir. Bu ayette şu yazmaktadır. Şüphesiz ki namaz müminlere belli vakitlerde farz kılınmıştır. Bu aslında bir mekanın sadece bir mimari boyutuyla, sanat boyutuyla değil, inanç boyutuyla da her zaman var olduğu ve kendisini var ettiği bir yer olarak karşımıza çıkmaktadır. Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Şehzade Mehmet'in vefatı üzerine aslında ilk etapta kendi adına yaptırmaya başladığı bu eser, bu şaheser, bu külliye daha sonrasında Şehzade Mehmet adıyla yapılacaktır. Buranın bir önemi de şudur. Mimar Sinan'ın baş mimar yani mimarbaşı olduktan sonra yaptırdığı ilk Salatin Camii'dir. Ve biz aslında seyahatnameden yani Evliya Çelebi'den de şunu bilmekteyiz. Burası Mimar Sinan'ın çıraklık eseri olarak, kendisinin çıraklık eseri olarak tanımladığı bir camidir. Fakat bu noktada şunu sorgulamamız gerekiyor. Hem süslemeleriyle hem caminin yapımıyla, sadeliğiyle bu kadar simetri ve oran açısından aslında mükemmele yakın olan bu cami niçin çıraklık eseri olarak adlandırılmıştır? Daha sonrasında Süleymaniye ve Edirne'de Selimiye'ye uzanan bu yolculuğun aslında ilk basamağıdır. Bu şu açıdan önemlidir. Bir insanın kişisel tekamülü açısından, yani Mimar Sinan'ın, Koca Sinan'ın kişisel tekamülü açısından elbette mütevazi davranıp kendisi için bu tekamülün sonucunda dönüp baktığında bir çıraklık eseri olarak algılanabilir. Fakat biz şunu söyleyebiliriz. Kendi döneminde yine Batı dünyasında yapılan diğer eserlerle kıyaslandığında aslında burası bugün bile birçok ustanın ulaşmakta zorlandığı bir çizgidir. Dolayısıyla Sinan'ın çıraklığı bugünün ustalığını geçmiştir.
Bütün bunlarla beraber camiyi, Şehzade Camii'ni, külliyeyi anlamaya çalışırken biz bugün caminin içerisinde bütün unsurlarıyla bu külliyeyi, Mimar Sinan'ı, Kanuni'yi ve evlat acısını birlikte anlamaya çalışacağız. Dolayısıyla kendisi adına yaptırılan Şehzade Mehmet'in türbesini ziyaretle ve burada bulunan aslında diğer Osmanlı paşalarını ve devlet adamlarının önemli isimlerini hep birlikte ziyaret ederek camiyi ve külliyeyi gezmeye başlayalım. Şehzade Mehmet Camii ve Külliyesi'nin haziresinde bizi ilk olarak karşılayan Bosnalı İbrahim Paşa. Namı diğer Damat İbrahim Paşa. Kendisi aslında Bosna'da doğmuştur. Daha sonrasında Enderun'da yetişmiş ve Osmanlı'nın en önemli devlet adamlarından bir tanesi olmuştur. Biz hazirede, türbede, aslında bütün cami ve külliyelerde, vakıf eserlerinin çoğunda görmüş olduğumuz bu hazirelerin tamamında Osmanlı devlet erkanından askerleri, saraylıları ve orada yetişmiş devlet adamlarını, bazen ahaliyi de bu hazirelerde görmekteyiz. Daha önce de söylediğimiz gibi hazireler ve türbeler aslında tarihi okuyabileceğimiz bir hafıza defteri olarak karşımızdadır. Hep birlikte Şehzade Mehmet Camii ve Külliyesi'nin haziresini ve türbede metfun bulunan ecdadımızı birlikte ziyaret edelim. İstanbul'un kalbi Kanuni Sultan Süleyman'ın döneminden kalma büyük bir külliyenin haziresinde Şehzade Mehmet'in türbesinin yanındayız. Şehzade Mehmet 20'li yaşlarının başında ani bir rahatsızlıkla, çiçek rahatsızlığıyla vefat etmiştir. Aslında bu cami yaptırılmaya başlandığında Kanuni batıda bir seferdedir. Bu seferle beraber daha sonrasında sefer dönüşünde büyük bir acılı bir haber almaktadır. Bu acılı haber o sırada Manisa'da Sancak Beyi olarak bulunan Şehzade Mehmet'in vefat haberidir. Kanuni'nin ve eşinin çok titizlikle, büyük bir sevgiyle bağlı olduğu bu evladını kaybetmeleri onları müteessir kılmış ve kendilerine büyük bir acı bırakmıştır. Başta Kanuni'nin adı üzerine başlayan bu yapı bu vefat haberiyle birlikte daha sonrasında Şehzade Camii ve Külliyesi olarak yaptırılacaktır. Az önce de söylediğimiz gibi Mimar Sinan'ın aslında ilk imtihanı.
Bu şu açıdan önemlidir. Çünkü mimarbaşı olduğunda yaklaşık olarak 40'lı yaşlarının sonunda bulunan Mimar Sinan'ın ilk Salatin Camisi olacaktır burası. Fatih'le başlayan ve sonrasında İstanbul'u karış karış işleyen ve nakışla devam eden bu mimari süreklilik aslında Kanuni döneminde zirveye ulaşmıştır. Bu şu açıdan önemlidir. Fatih Külliyesi'ni daha önceki haftalarda konuştuk. Fatih Külliyesi'nin attığı tohum aslında Kanuni döneminde 16. yüzyılda zirveye ulaşmıştır. Daha önce de söylediğimiz gibi bir toplum mekanı var eder ve bir mekan toplumu var eder. Bunlar arasında zaman açısından bir fark yoktur. Yani birisi önce ya da sonra, diğeri önce ya da sonra olmamaktadır. Yani bir mekan varsa toplum vardır. Fakat bugün Şehzade Camii'nde biz şunu görmekteyiz. Bir türbe, yani bir vefat haberiyle birlikte caminin ve külliyenin bugünlere nasıl kaldığını ve bütün bununla beraber tarihin bir dönemini bize nasıl aktardığını görmekteyiz. Vefat eden küçük bir şehzade, onun adına yaptırılan bir külliye, aynı zamanda Mimar Sinan'ın çıraklık eserim dediği bu yüce mabetle birlikte aslında tarihe tanıklık etmekteyiz. Şehzade Mehmet'in vefatı aslında şu noktada önemlidir. Çünkü Şehzade Mehmet tahta varis olarak gösterilmektedir. Birazdan içeride görecek olduğunuz aslında tahtı andıran, bir kürsüyü andıran ahşap desen de kendisinin aslında ileride tahta varis olabileceği noktasında ortak bir kanı, ortak bir konsensüs, bir icma söz konusu olduğunu görmekteyiz. Bu Kanuni için de böyleydi, annesi için de böyleydi. Bu noktada Şehzade Mehmet'in Manisa'daki çiçek hastalığından vefat etmiş olması aslında sadece kendisinin değil, aile içerisinde daha sonra yaşanacak olan iç meseleleri de doğrudan etkileyen bir öneme sahiptir. Biz aynı zamanda abisi diyebileceğimiz Cihangir'in de burada metfun olduğunu bilmekteyiz. Mimar Sinan bu üzüntülü haberi alır almaz caminin aslında ilk önce biten yapısı şu an arkamda görmüş olduğunuz türbedir. Bu türbe cami külliyesi içerisinde biten ilk unsurdur. Çünkü büyük bir acılı bir haber söz konusu ve Osmanlı tarihinin, yani padişah veliahtını kaybetmiştir. Dolayısıyla bu türbenin bir an önce bitmesi ve topluma gösterilmesi gerekmektedir. Bunun elbette mimari, sanat ve estetik açısından da sonuçları olacaktır. Türbenin içerisinde görmüş olduğunuz çiniler aslında 16. yüzyıl çinileridir. Mimar Sinan aslında bu türbeyle birlikte bize şunu göstermektedir. Matem, yas, keder ve bununla beraber melal nasıl surette büründürülür? Mimar Sinan'ın en büyük özelliklerinden bir tanesi de aslında şu olarak belirtilebilir. Mimari dehası, mühendislik dehası tek başına Sinan'da mevcut olan yetiler değildi. Bunlarla beraber dönemin dünyası ve aynı zamanda hissiyatını taşlara işleyebiliyordu.
Bu çok önemlidir. Çünkü bu noktada biz bu türbeyi gezdiğimizde aslında genç bir şehzadenin vefatını türbenin mimarisinden de anlayabiliyoruz. Bu nokta Mimar Sinan'ı büyük yapan noktalardan bir tanesidir. Mimar Sinan'ın taşlara işlemek istediği adeta bir ruh vardı. Bu ruh bize şunu gösteriyor. Bazen bir matemi, bazen imparatorluğun yani gücün zirvede olduğu noktayı temsil etmekti. Bunu taşlara işleyebilen bir ustanın eseri, bir matemi, bir kaybı bu türbenin içerisinde de ve caminin diğer özelliklerinde birazdan görecek olduğumuz minarelerde de bunu hissediyoruz. Mimar Sinan'ı büyük yapan şeylerden bir tanesi o tarihi bize adeta olduğu gibi aktarabiliyordu. Daha önce de söylemiştik. Bir fikir, bir muhayyile, bir tahayyül nasıl surete bürünür? Biz bunu Mimar Sinan'ın ustalık çalışmalarıyla, aslında Mimar Sinan'ın bütün eserleriyle görmekteyiz. Mimar Sinan'ı büyük yapan şeylerden bir tanesi de şudur. Kendisini ziyaret ettiğimizde, yani bugün bu türbeyi ziyaret ettiğimizde aslında biz 16. yüzyılda 1543 yılında ve bu noktada yaşanan, tam olarak imparatorluğun kalbinde Manisa'da yaşayan bir veliaht olarak, bir şehzade olarak Şehzade Mehmet'in vefatını biz bu türbenin mimari özelliklerinde, sanatında ve estetiğinde hep birlikte görmekteyiz. Mimar Sinan'ı büyük yapan şey o dönemin sadece anlam dünyasını değil, aynı zamanda duygu dünyasını da bize aktarabiliyor olmasıydı. Mimar Sinan'ın bize bırakmış olduğu bu çıraklık eserinde gelin hep beraber 16. yüzyılın sarayın içerisinde Kanuni'nin matemini ve dönemin gücüyle beraber Şehzade Mehmet'in türbesini gezerken hep birlikte anlamaya çalışalım. Önce türbeyi, sonra ardında bulunan hazire üzerine konuşmaya devam edelim. Yerleşecek yer aramak, caminin avlusunda soğuk bir taşa oturmak, gün doğmadan şehzade başında. Bugün Şehzade Camii ve Külliyesi'ni dolaşırken tam olarak Hazire'de Şehzade Mehmet'in türbesinin ardında biz Sezai Karakoç'u ziyaret ediyoruz. Çünkü Sezai Karakoç aslında bizim anlam dünyamızda çok önemli bir yere oturan son dönem Türk şairlerinden bir tanesidir.
Daha öncelerde yaptığımız gibi bir tarihi, bir dönemi anlamak için kelimelerden yardım alabiliriz. Bu noktada biz şiir kelimesinin biraz kökenine doğru bir yolculuk yapalım. Tarihte yürürken kelimenin de tarihi üzerinden bir yolculuğa çıkalım. Şiir kelimesi Arapçadan dilimize geçen orijinal bir kelimedir. Aynı kökten türeyen şair, meş'ar gibi kelimeler de bu kökten türemiş ve aslında temsil ve sembolik anlamlara gelmektedir. Meş'ar dediğimiz zaman aslında o yerin temsili ve sembolü anlamındadır. Bu noktada buradan türeyen başka bir kelime daha vardır. Şuur kelimesi. Yine Arapçada aynı kökten türeyen şaar, yani saç olan kelime de şiir kelimesinin kökeniyle aynı yerden türemiştir. Bunlar bize aslında şunu göstermektedir. Saç insan vücudunun en tepesinde bitmiştir. Yani tepe bir noktayı ifade etmektedir. Şuur da bilincin zirvesini ifade etmektedir. Şiir tam olarak bu noktada bize şunu ifade etmektedir. Bir, sözün unutulmayanı; iki, şairin anlam dünyasında sözün unutulamayacak bir derecede ifade ediliş kabiliyetini ifade etmektedir. Bu noktada biz Şehzade Camii'nin haziresinde Sezai Karakoç'u anarak aslında bugünden yola çıkarak 16. yüzyılı anlamaya çalışmaktayız. Bu bize şunu vermektedir. Şair yani Sezai Karakoç kitaplarına vermiş olduğu başlıklardan yola çıkarak biz kendisini, onun anlam dünyasını aslında biraz olsun tanıyoruz. Çağımıza tanıklık etmiş, bu çağı anlamış ve bu çağa aslında kendince bir cevap üretebilmiş bir adam az önce okuduğum şiir gibi caminin bahçesinde gün doğmadan Şehzadebaşı Camii'nde aslında bir ömür yaşamıştır. Bize, kalbimize, tarihe nasıl bakmamız gerektiğini ifade eden en önemli şairlerden bir tanesidir. Sezai Karakoç garip yaşadı ve garip vefat eden bir isimdir. Sezai Karakoç'u anmadan Şehzade Camii'ni, Fatih'i, Saraçhane'yi, İstanbul'un kalbini, tarihi anlamamız mümkün değildir. Burada onun yanı başında yazılı olan, aslında bir kitabından alıntı olan Meryem Suresinin 33. ayeti de bizlere bu konuda bir ışık tutabilir. Yani Sezai Karakoç'u anlamak için aslında buraya tercih edilen bu sayfalar kendisi için çok önemli ve bizim onu anlamamız için de çok önemli sayfalardır. Sezai Karakoç, Fizik Ötesi Açısından Ufuklar ve Daha Ötesi adıyla kitabında aslında bizlere şunu söylemektedir. Yani sadece kitap başlığını bile anlamaya çalıştığımızda bizlere büyük ufuklar açmaktadır.
Çünkü biz bu hayatı tarihi, düzlemi, fizik ve fizik ötesi olarak anlamaktayız. Klasik dönemden günümüze kadar hep böyle anlaşılmıştır. Fakat Sezai Karakoç'un bu kitaba vermiş olduğu başlık bile bunun, yani fizik ötesi ufuklar ve onun da ötesine dair bir şeylerden bahsetmektedir. Burada Meryem suresinin 33. ayetini tercih etmesi ve onu anlatması aslında Şehzadebaşı Camii'nde, Şehzade Camiyesi'nin külliyesi ve haziresinde metfun bulunan onu anlamamız için önemlidir. Girişi şöyledir. Doğuma, ölüme ve dirilişe selam. Doğuma selam, ölüme selam ve dirilişe selam. Bizler şunu görmekteyiz. Sezai Karakoç garip yaşadı ve garip vefat etti. Çünkü şu örneği vermek istiyorum. Kendisine takdim edilen büyük bir hediyeyi, büyük bir ödülü almamış ve kimsesiz çocuklara hediye etmiştir. Hayatını aslında bu derecede başkalarını gözetme noktasında da garip olarak yaşayan bu adamı, yani son dönemin en büyük Türk şairlerinden birisini anmadan Şehzadebaşı Camii'ni anlamak mümkün değildir. Ben çoğu zaman derslerimde tarihi nasıl anlamalıyız? Tarihi kendi döneminde anlamak ne demektir sorularını öğrencilerime de sormaktayım. Bugünden yola çıkarak anlaşılmayan tarih aslında biraz da eksiktir. Burada şunu kastediyorum. Anakronik bir durum içerisinde, yani 16. yüzyılın şartları içerisinde Şehzade Mehmet'i, Kanuni'yi veya o dönemi anlamak elbette doğru değildir. Yani anakronizm yapıp bugünün lensiyle, bugünün bakış açısıyla orayı anlamak elbette akademik anlamda, metot anlamında yanlış bir uygulamadır. Fakat kastettiğim şu: bu cami külliyesiyle beraber, haziresiyle bize bugün bir şeyler söylemektedir. Bunu söylenen şeyi anlayan ve bunu estetik formda, şiir formunda ifade eden şairlerden, Tanpınar'dan, Sezai Karakoç'tan bahsetmeden 16. yüzyıla gitmemiz elbette yanlış olur. Yani bizlerden önce bu duyguları, bu hissiyatı anlayan, bu estetiği görüp onun hakkını veren insanları anlamadan aslında bizler 16. yüzyıla bir yolculuğa çıkamayız. Bu şu açıdan önemlidir. Kendisi Fatih'in bu köşesinde yaşadı, garip bir hayat yaşadı. Fakat bizim gibi öğrencilik yıllarımızda birçok öğrenciyi etkileyen bir şairi okumadan da Şehzade Camii'nin etrafında dolaşmak, tarihin kenarından kıyısından dolaşmaya benzer. Bizler şayet tarih içerisinde var olmak, hatta tarihi yazmak istiyorsak düşünürlerimizi, şairlerimizi, akademisyenlerimizi, bu konuda fikir işçiliği yapmış olan birçok insanı da anlamadan, onları okumadan yolculuğa çıkmamamız gerekiyor.
Buraya geldiğimde hatırladığım bir şiiri var. Aslında hayatı Fatih'in bu köşesinde, Şehzade Camii'nin bu köşesinde kesişmiş olan ve en başta okuduğum şiirle beraber oturacak soğuk bir taş arayan fakat bunu gün doğmadan Şehzade Camii'nin bahçesinde arayan bir adamın burada metfun olması elbette tesadüfi değildir. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Sezai Karakoç ömrünü bu medeniyeti, bu topraklarda oluşmuş ve yeşermiş olan bu medeniyete adamış bir şairdir. Kendisinin bu köşede oluşu benim üniversite yıllarında onun okuduğum şu şiirini hatırlatmış oldu. Saçlarını kimler için bölük bölük yapmışsın? Saçların ruhumun evliyalarınca örülen, tarif edilmez güllerin yankısı gözlerin, gözlerin kaç kişinin gözlerinde gezinir, sen kaç köşeli yıldızsın. Çok fazla köşesi olan fakat dik bir duruşu olan, hayata tamah etmeyen, şiirleriyle anlam dünyamızı ve camilerimizi süsleyen, mekanı hala var kılan Sezai Karakoç'a selam vermeden buradan geçmek olmazdı. Buyurun caminin geri kalan kısımlarını hep beraber gezelim. Vakıf eserlerini anlama noktasında bu hafta yolumuz Şehzade Camii'ne ve külliyesine düştü. Bu noktada bu camiyi ve tarihi anlamak için aslında Osmanlı'da külliyelerin ne anlama geldiğini de bilmek gerekiyor. Osmanlı dönemi için en temelde şu ayrımı yapsak sanırım yanlış yapmış olmayız. Şehirler ilk temelde külliyeler üzerinden okunduğunda ikiye ayrılmaktadır. Birincisi külliye ile beraber dönüşen şehirler, İkincisi külliyenin inşa ettiği, yani külliye ile birlikte var olan şehirler. Bu şehirlere şöyle bir örnek verebiliriz. Külliye ile dönüşen şehirler daha öncesinde bir başka paradigmanın, anlam dünyasının, yani Bizans'ın veya Roma'nın kalıntıları olan veya o dönemden kalan şehirlerin hakim olduğu şehirler diyebiliriz. Buralar fethedildikten sonra şehir dönüşüme uğramış ve aslında bu külliye ile beraber şehir yeniden var olmuştur. Bu şehirlere örnek verecek olursak Osmanlı'da Osmanlı dönemine başkentlik yapmış Bursa, Edirne ve İstanbul bu şehirlerin başında gelmektedir. Çünkü kendisinden önceki anlam dünyasını, mimarisini barındıran önemli şehirlerdir. Buna şöyle bir örnek verebiliriz. Fatih Sultan Mehmet şehri fethettikten sonra aslında şehir harap bir haldeydi. Bu harap halde var olan şehrin aslında tarihi ve sosyal hayatta farklı bir boyutu vardı. Bunu dönüştürebilmek için Fatih vezirlerini toplamış ve onlara şehrin önemli noktalarında, yani en önemli tepelerinde külliyeler inşa etmelerini istemişti.
Bu külliyelerin hem sosyal hem politik hem de dini açıdan önemi çok büyüktür. İstanbul'un 7 tepesinde ayrı ayrı külliyeler mevcuttur. Bunlar Fatih döneminde tohumları atılmış ve daha sonrasında zirveye ulaştığı dönem. Örneğin şu an arkamda görmüş olduğunuz Şehzade Camii ve Külliyesi zirve noktasını gösteren noktalardan, önemli örneklerden bir tanesidir. Osmanlı şehirlerini külliyeler üzerinden anlamaya çalışırken aslında ikiye ayırmıştık. Birincisi külliyeler inşa edildikten sonra dönüşen şehirler. Bunlar kendisinden önce büyük paradigmaların, aslında büyük medeniyetlerin olduğu şehirlerin külliyelerle, camiyle, imarethanesiyle, darüşşifasıyla bir yaşam alanı olarak inşa edilen külliyelerle beraber o şehrin renginin ve anlam dünyasının değiştiğini görüyoruz. Bu şehirlere Bursa, Edirne ve İstanbul'u örnek gösterdik. Bunlardan başka şöyle bir şehir tipolojisi de var desek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Bu şehirler fetihle beraber şehir hüviyeti kazanmış ve aslında inşa edilen külliyelerle tamamen bir Türk ya da İslam rengine boyanmıştır. Bu şehirlere ise Bosna örneğini verebiliriz. Bu noktada bir vakıf eserinin aynı zamanda bir cami ve külliye olarak inşa edilen, aslında bütün bileşenleriyle beraber yaşam merkezi olan bir külliyenin, bir vakıf eserinin tarihi ve bir şehri nasıl dönüştürdüğünü de görmekteyiz. Bu noktada Osmanlı şehirlerini anlamamız açısından bizlere çok önemli şeyler söylemektedir. Şehri bile tanımlarken klasik dönem için söyleyecek olursak külliyeden önce ve sonra diye ikiye ayırabiliriz. Bugün biz bu noktada Şehzade Camii ve Külliyesini Sezai Karakoç'la beraber adına inşa ettirilen, yani vefat eden, çiçek hastalığından vefat eden Şehzade Mehmet'le birlikte Kanuni dönemini anlamaya çalıştık. Elbette bu cami sadece bir bölümde ya da yarım saatlik bir okumayla anlaşılabilecek bir cami değildir. Dolayısıyla caminin bileşenlerini, mimarisini, estetik özelliklerini, Mimar Sinan'ın Ayasofya'dan nasıl ilham aldığını, bütün bunlarla beraber bir gözyaşının bir mabede dönüşünü hep birlikte bir sonraki bölümde beraber inceleyelim.
Vakıf Katılım, Tarihte Yürüyen Adam'la vakıf eserlerimizi sundu. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.